Hepinize arkadaşlar ben Alican ve bugün arkadaşlar birlikte C dört serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün CarX Street'te C dört serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu C dört serisinin ikinci videosu arkadaşlar. Bu arada size bir önceki videoda proje aracımdan bahsetmiştim. Yani proje aracı yapacağım falan demiştim. Arkadaşlar proje aracımız hazır. Bu proje aracını kimse bilmiyor. Ee, ilk defa siz göreceksiniz. Yakında gelecek arkadaşlar. Yakında gelecek. Ben size o kadarını, e, söyleyeyim. Yakında proje arabayla çok güzel videolar gelecek. Hangi marka, hangi model, nasıl bir araba olduğunu hep beraber o videoda göreceksiniz arkadaşlar. Evet, C dördün ilk videosunu çekmiştik. Gerçekten eğlenceli bir seriydi. Hep böyle, e, uzun yarışlar falan vardı. Tam bizlik bir seriydi. Bakalım bu videodaki yarışlarda öyle olacak mı? Yine böyle bizlik yarışlar olursa iyi olur. Hoho. Bu arabanın kontrolünü pek ayarlayamamışız. Hala alışmaya çalışıyorum arkadaşlar. C dörde geçince arabanın kaderi değişiyor ya. Evet, ilk yarışımıza geldik arkadaşlar. Hemen ilk yarıştan direkt tekte geçeriz diye tahmin ediyorum. Evet, üç kişiyiz. iki turluk bir yarış. Toplamda sekiz kilometre. Güzel. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Evet, turbo sesini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Belli bir devirden sonra bak. Belli bir devirden sonra aktif oluyor. Çok iyi. Adamlar onu bile yapmış. Bak şu an ses yok. Bir dakika. Aynen, bastıktan böyle bir yarım saniye sonra falan geliyor.
O arkada duyduğunuz sesi turbo arkadaşlar. Yani videoya sesin nasıl yansıttı bilmiyorum ama birebir aynısını yapmaya çalıştım. Neyse. Evet. Eee, şu anda bu, bu yarış yine biraz daha virajlı arkadaşlar. Bir önceki videodaki yarışlar gibi değil. Ama hallediyoruz bu şekilde ya. Şu hızlanışa bak ya. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ho ho. Gayet güzel. Bu sefer şöyle fren sistemimiz bazı yerlerde yetmiyor. Tam sınırdan döndük. Hemen kuyruğumuzda bir adam var. Diğerleri kaza yaptı herhalde. Diğerleri dediğimiz zaten üç kişiydik. Birisi kaza yapmış. Sürmeye korkuyorum artık ya. Kanyon yarışlarında yani C dört bir arabayla kanyonlarda gezmek biraz tehlikeli arkadaşlar. Çünkü en ufak bir hatanız ki gördüğünüz gibi. Evet, şu an sadece bir hata yaptık diye bakalım yarışı gerçekten kaybedecek miyiz? Yoksa oyun bize bir şans daha tanıyacak mı? Hadi be oğlum. Yapma ya. Yok arkadaşlar, gitti ya. Aha, adam, adam yoldan çıktı. Adam yoldan çıktı. Çok güzel be. Çok güzel be. Hadi. Bas. Ah. Ulan ne yarıştı be. Ne yarıştı be. Arkadaşlar çok zor ya. Bu, bu yani seriler gittikçe zorlaşıyor. Seriler zorlaştıkça, e, adamların kaza yapma olasılığı da artıyor. Evet, altı nokta iki bak. Bak ne güzel yol abi. Görüyor musun? Dümdüz ya. Dümdüz yol abi. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, yarış yerine de geldik sayılır.
Bakalım bu yarış nasıl olacak? Oo, Mustang'ler, Subaru'lar diyorsun. Peki. Subaru bu lige na- nasıl gelmiş ya? Ratingi falan düşük değil miydi onun? Yalnız direkt sapladık. Yol dışına çıkmamaya özen göstermemiz lazım. Subaru virajlarda affetmiyor. Dört çeker olmasının avantajı. Ama düzlükte de biz affetmeyiz. Gördüğünüz gibi. Evet, bu yarışta bir hız testi yapar mıyız acaba? Aa, araba dönmedi. Vallahi çevirdim dönmedi arkadaşlar. Herhalde ön tekerin yerden bağlantısı kesildi o anda. O yüzden öyle bir şey oldu. Yoksa Mercedes yapmaz yani öyle şeyler. Of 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 of. Güzel. Abi şu görüntüye bak ya. Şelale melale adamlar yapmış ya. Tünel münel diyorsun ha. Evet. Otobana giriyoruz şu anda. Güzel. Çok temiz bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Arabamız gerçekten hızlı. Arabamız gerçekten hızlı abi. Aa, seviye atladık. Güzel. Corvette falan açılmış. on bir bin oyun parası da kafi. Evet, hemen sıradaki yarışımıza geçelim. Bu da mı Circuit? Ha ama iyi, harita güzel. Haritayı beğendim. Hemen yakındaymış zaten, gidelim arkadaşlar. Evet. Hemen de geldik.
Sanırım boss. Aynen. Boss'la versus atacağız. Viking'li bir abimize benziyor. Aa, arabası C birin ilk arabası. Oyunda ilk verdiği araba. Dostum o arabayla nasıl yarışacaksın ya? Çok yavaştır o. Harbiden de öyle sapladık. İlginç valla, düşük klastaki arabalar bile gelebiliyor bu lige. Bizi yenmesinin imkanı yok arkadaşlar ya. Adamın arabası çok kötü. Ya yarış araba yarış için uygun değil bir kere. <laughs> Bir de kaza yaptı. Güzel. Of. Bir an, bir an gidiyordu arkadaşlar. Bir an gidiyordu. Acaba adama tur bindirir miyiz? Oo oo oo. Tır abi gelme. Tamam, şimdi gelebilirsin. Evet, çok rahat bir şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Son düzlüğe geliyoruz. Tekte yaptık mı hiç bizi zorlamaz zaten bu seri. Of, tehlikeliydi. Tehlikeliydi abi.
Evet arkadaşlar, bu yarışı da bitirdik. Ee, kaç yarışımız kaldı abi? Tamamdır. Bu videoluk şu son yarışı da yapalım. beş bin beş yüz metre koşu yarışıymış. Hemen hatta direkt fast travel yap ya. Direkt fast travel'da yapıp bitirelim arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda C dördü, yani C dördün C dördü bitireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar, ah lanet. Ondan sonra arkadaşlar, ee, proje araba videosu gelecek. Uzun bir video olacak, haberiniz olsun. O proje arabası videosunu kesinlikle kaçırmayın abi. Değişimi göreceksiniz. Yani evrim teorisini yeniden kanıtlayacağız. Öyle söyleyeyim. Öyle bir değişim olacak yani. Şunları hemen geçelim. Ah be, frene basmasam geçerdim. Yalnız gece gece de oyun akıyor ya. Şu görüntüye bak. Güzel döndük. Hmm, ileride biraz virajlı yollar var. Çok da iyi dönemedim ama zaten öndeyiz. Yapma be oğlum ya. Devam. O değil de gece gece şu egzoz çok iyi durmuyor mu? Hani farları falan demiyorum zaten de. Şu N P C'ler çok kafamı karıştırıyor ama. Neyse arkadaşlar, son düzlüğe geliyoruz. Frene basınca araba çok kayıyor ya.
Ve arkadaşlar son yarışımızda, yani bu videoluk son yarışımızda yaptık. Ee, C üçü bayağı bir ilerlettik arkadaşlar. Yani kaç yarışımız kaldı? C üç diyorum ya, C dört. Evet, son beş yarış arkadaşlar. Ee, iki yarışı video dışında yaparım. Son üç yarışı da yine sizlerle beraber videoda yaparız. En sonda boss yarışımızı yapıp C dördün ilk serisini, ilk defterini kapatırız arkadaşlar. Ondan sonra proje arabam gelecek. Ee, beklemede kalın arkadaşlar. Evet, videoluk, bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.